Kanala hoş geldiniz. Biz bugün Roblos oynayacağız. Adı bize çalışma oynayacağız. Hakan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Savaş abi.
Şimdi oyun başlayalım. Ona.
Başlayalım. Savaş abi beni takip et, arka bahçeye gidelim.
Bekle. Arkada oyun seçiyorsunuz. Oyun seçiyorsunuz arkadaş. Ne oldu?
Bir şey yok Savaş abi, bekliyorum seni.
Eve başla mı?
Hadi de Savaş abi, bekliyorum.
Kardeşim mi?
Ne?
Ne oldu?
Hiç. Ben inşaatçıyım. Savaş abi.
Dendin.
Savaş abi.
Ne?
Videoyu durdur.
Ha tamam tamam buldum. Arkada bu baza geldi, gülençik baza geldi arkadaş. Wow, çok güzel. Evet dedi. Neye bakıyoruz aga?
Bak şimdi Savaş abi gel beni. Bak şunların üstüne çık. Çık çık çık. Ama inşaatçı olduk. Ben oldum.
Ben aldım.
Bak bunların üstüne basınca bak şuraya oluyor. Sonra gel bunun üstüne bas. Bak şöyle yap. Kamyonun kasasına götür.
Neyse.
Bak bak şurada. Bak Savaş abi gel bir. Gel bir.
Tamam anladım anladım.
Ha öyle.
İnsancıyız biz arkadaş. Bitti.
Dur doldurayım yine.
Düştü. Hakan doğdu. Gidelim.
Tamam dur.
Benimki alayım. Dolayalım. Hakan.
Hani senin araban?
Azam bunu almak istiyorum, alamıyorum.
Neyi?
Gel.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesin Savaş abi?
Bu değil. Aa, tamam anladım.
Savaş abi bak bu arabaya bin sen de. Dur dur gitme. Sen takip edeceğim. Git. Git sen takip edeyim.
Bu boş, bu boş. Dolim.
Dur.
Çık. Bana yardım et.
Ben de bir yere park edeyim dur. Savaş abi sen dur taşı. Ben de yardım ediyorum.
Bir de bu kadar.
Tamam sen onu sür ben de birini süreyim. Dur bir tane daha ben buna koyayım.
Tamam.
Onu boşalmış biraz.
Nerede gösterip gideceğiz?
Abi bekle. Dur. Ne?
Nasıl gideceğiz? Sen.
Beni takip et. Beni takip et. Bir dakika Savaş abi.
İnsan çiyiz, insan çiyiz, insana çiyiz, insana çiyiz, insana çiyiz, insan çiyiz. Hakan.
Savaş abi dur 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 dur. Dur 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 öyle dur. Bak şuralara park edeceğiz. Dur ben bir park edeyim. Dur ben bir park edeyim de Savaş abi bir çık.
Tamam.
Ah dur öyle. Öyle dur. Savaş abi ben park edeyim de dur.
Tamam.
Ben in arabadan. Dur dur dur. Arabanın içindeyim dur. İn arabadan.
Niye? Ben yapacağım.
İn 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 ben yapayım.
Ben Hakan.
Tamam. Savaş abi yapamıyorsun. Bak hep döktün.
Yaptım.
Hayır onlar dur.
Evet. Sen yap.
Şimdi arabaları az ileri al. Arabanı az ileri al Savaş abi. Çok az. Benim arabamı al. Benim arabamı al. Tamam. Hadi gidelim. Yine alalım. Gel. Sen onu kullan istersen.
Tamam.
Önden sen git istersen. Dur geri geleyim. Git. Önden git Savaş abi. Sen abisin çünkü.
Eyvallah.
Çok güzel oyun bu.
Aynen arkadaşlar. Çok güzel oyun. Beğendiniz mi siz? Bilmiyorum oyun çok ne?
Savaş abi. Savaş abi dur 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 dur. Sen arkanı dur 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 dur.
Ne?
Dur. Sakın dur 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 arkanı kapatayım dur. Dur dur. Tamam boş ver. Kapalıymış. Birden açık sandım.
Ha, şimdi oldu.
Hatta ben yapayım sen yap.
Şimdi oldu mesenti. Şimdi oldu mesenti.
Biz inşaatçı olalım bence.
Arkadaşlar olacak mısınız? Çok güzel oyun beğendiniz. Arkadaşlar beğendim ben. Ben eskiden oynadım. Çok güzel oyun. Ha. Arkadaşlar oyun beğendiniz mi bilmiyorum. Oyun çok güzel arkadaşlar. Beğeneceksiniz siz arkadaşlar.
Savaş abi seninki doldu.
Doldu mu? Dolmadı.
Tamam benimki doldu ağzına kadar. Dur ben de biraz daha dur. Dur şu koyayım oraya biraz.
Doğdu.
Savaş abi.
Ne?
Gidelim mi?
Bekle. Az kadar para aldım.
Ben de aldım dur.
Bir daha aldım.
Hadi gel gidelim.
Bekle. Yere düştü, yere düştü.
Tamam bir dakika.
Ha.
Savaş abi.
Ne?
Hadi de.
Doğdu mu? Doğdu. Az kaldı. Gidelim. Hadi.
Tamam sen git geliyor. Gitti.
Ettim.
Ben de edeyim. Dur aynı anda atalım elleri.
Dur.
Ben atıyorum Savaş abi. 3, 2, 1.
Ne oluyor? Gitti mi? Ha.
Hadi. Savaş abi git hemen.
Az kaldı. Son oyu oynadım ve de dedim az kaldı.
Kapatsana.
Ne?
Kapat.
Neyi kapatayım?
Sesi.
Neyi kapatayım?
Oyun sesi.
Tamam. Savaş abi kapatmayayım.
Tamam. Hakan.
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Hiç ben de şey diyordum. Dur ben arabam birazdan geri alsam. Yok ya gerek. Savaş abi.
Hı.
Seninki dolu mu?
Doladı.
Benimki de. Benimki daha ben şimdi başladım doldurmaya.
Doldu. Basayım.
Arkadaşlar benim kanalımda videonun açıklama kısmına koyarız.
Koyacağım. Hakan. Abone olun unutmayın, atacağım kanal. Arkadaşlar. Hadi gidelim.
Hadi gidelim Savaş abi. Dur şurada kalmış dur. Yerde biraz var dur Savaş abi onları da koyayım. Savaş abi.
Bekliyorum.
Gitme ha.
Tamam.
Tamam gidebilirsin. Dur bir dakika. Git.
Park etsen.
Bekle.
Savaş abi geri geri park et.
Ya böyle.
Oo çekil.
A A D A D. Arkada araba sürmek istiyor musun? Araba sürmeyi kapalı kalan A çıkıyorsunuz. B çıkıyorsunuz arkadaş. Böyle kalan A B çıkıyorsunuz arkadaş.
Savaş abi hadi de.
Tamam. Hadi.
Ben açtım.
Bence.
Benimkini başka biri açtı ama ya.
Hakan gel vededelim. Hakan gel.
Ne?
Aa, 80 84 geldi yapacağız arkadaş.
Ne yapacağız?
Vede geldi. Vede edelim. Arkadaş vede diyorum. Aslında çok güzel oyun. Sevdim oyun beğendiniz mi siz? Oyun oynayın çok güzel arkadaş. Hakan bir şey soracak mısın?
Söylemeyeceğim. Bir tek bay bay diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.
Arkadaş bana like atın, abone olun, unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz.